Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün size boşanmaların niçin arttığıyla ilgili kısa bir video sunacağım. Daha doğrusu videomuz kısa olmayacak da bu konu geniş, ben özet halinde sunacağım. Sevgili dostlar, tam yaklaşık kırk yıldır kadın, evlilik, aile konularını yazan bir arkadaşınızım. Bu kitabım Evlilik, Aile, Boşanma. Üzerindeki tarih bin dokuz yüz doksan iki. Yani otuz iki sene önce yazmışım. Sonradan bunu Evlilik, Aile diye böyle biraz daha gözden geçirerek yayınladım. Ee, daha sonra da evlilik konusunu Evlilik Kader Mi ismiyle müstakil olarak yazdım. Ee, aile konusunu da Tek Yastıkta Bir Ömür olarak yazdım. Ee, boşanma konusunu ise yine müstakil bir kitap olarak hazırlamayı düşündüm. Büyük ölçüde hazırladım. Tabii konu çok geniş. Ben de çok okuma yapıyorum kitap hazırlarken. E, haliyle zaman alıyor. E, ama e, şu an yayınlamadım o kitabımı. E, o kitaptan kısa bir bahis size sunacağım. Boşanmalar niçin artıyor? Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, hiçbir evlilik problemsiz değil. Her evlilikte küçük büyük çatışmalar, problemler yaşanıyor. Bu çatışmaların bir kısmı çiftlerin iyi yönetmeleriyle, uzlaşma ile veya büyümeden halledilebiliyor. Eğer taraflar süreci iyi yönetirlerse bu büyümeden hemen çözüme kavuşabiliyor. Eğer iyi yönetilmezse de maalesef önce kavga, huzursuzluk, ciddi bir sıkıntı, sonra da boşanmaya kadar gidiyor. Bazen o büyütülen veya halledilemeyen mesele belki de bir incir çekirdeğini doldurmayan bir konu oluyor. Bu zaman içerisinde büyüyor ve e, boşanma gerçekleşiyor. Tabii uzlaşma veya büyümeden halletmeyi başarabilenler genelde birbirlerini anlayan, birbirlerine saygı duyan, birbirlerini tanıyan, birbirine güvenen, değer veren, sağlıklı bir iletişime sahip, problemleri kırıcı olmadan tartışabilen eşler bunu başarıyor. E, tartışmayı bilmeyen, birbirine saygısı olmayan, iletişim kopukluğu yaşayan, problemi iyi yönetemeyen çiftler ise bazen dediğim gibi incir çekirdeğini doldurmayan problemleri dahi büyüterek boşanma sebebi yapabiliyorlar.
Maalesef artık problemlerin çoğu çözülememekte ve boşanmayla sonuçlanmaktadır. Eski yıllara oranla ülkemizde boşanma oranı yüzdesi oldukça artmıştır. Evlilik oranları düşüyor, boşanma oranları çoğalıyor. Birbiriyle zıt, biri daha yükseliyor, öbürü düşüyor. Tabii evlilik oranların düşme sebeplerini de şu an Evlilik Kader Mi kitabımı yeniliyorum. Orada ele alıyorum. Yani sebepleri nedir? Evlilik niye azalıyor? E, tabii e, bir de o yön var. Evlilik azalırken boşanma çoğalıyor. E, eskiden evlilik hayatı yaşatılması gereken önemli bir olay olarak görülürken evlilik binasının yıkılmamasına gayret gösterilirken şimdilerde çoğu kişi daha adım atarken yürürse yürür, yürümezse ayrılırız düşüncesine sahip. Böyle bir ön kabulle evliliğe adım atıyor. Evliliği koruma adına genelde zaman ve enerji harcamaya, gayret göstermeye ihtiyaç hissedilmiyor. Evliliği korumaya yönelik. Kadınlar bu noktada biraz gayret gösteriyorlar ama yeterli olmuyor. Daha çok inceldiği yerden kopsun düşüncesiyle hareket ediliyor. E, Profesör Doktor Saffet Köse hocam Aile Medeniyetinin e, Sonu isimli kitabında dikkat çektiği gibi insanın dilediği her şeyi yapmakta serbest olduğu, dilediği her şeyi yapmakta kendini serbest sanıyor, serbest olmak istiyor. Kadın bedeninin erkekler tarafından denetlendiği ve bundan e, özgürleşmek gerektiği yönündeki kadın istismarına yönelik feminist yaklaşımın güçlü ve yaygın olduğu, kadın için kadın istismarına yönelik olarak e, özgürleşmek adı altına e, kadınları daha böyle hür olacağım adı altında hiçbir kayıt tanımayan bir hale doğru e, sevk eden kadın hareketleri var. Kadın merkezli kışkırtıcı cinselliğin abartılarak erkek zaafının ince ince işlendiği böyle bir zamandayız. Yani kadın merkezli kışkırtıcı cinsellik abartılıyor. Erkek zaafı inceden inceye işleniyor. Dolayısıyla erkek elindekini bırakıp bir başkasına, bir başkasına, bir başkasına, hatta elindekini bırakmadan bir başkasına gidiyor. Bir de bu da bir boşanma sebebi oluyor. Ciddi bir sebep oluyor. Cinsellik noktasında kadın erkek yakınlaşmasının yolunun alabildiğine açılıp teşvik edildiği, evliliğin bir yük olarak görülüp görüldüğü bir ortamda boşanmanın çoğalması doğaldır diyor Saffet Hoca.
Evet sevgili dostlar, evliliklerin boşanma ile sonuçlanmasının daha başka sebepleri de var. Mesela Batı dünyasında ortaya çıkan ve ülkemizde de fazlasıyla yaygınlaşan bireycilik, ferdiyetçilik, kendin için yaşa, ferdi bir hayat, toplumsal değil, ailevi değil, ferdi bir hayat, yaşama düşüncesi. Alkol kullanımı boşanmayı artıran başka bir sebep. Boşanmaların önemli bir kısmı, ki bunu anketleri inceleyen biri olarak söylüyorum veya boşanma sebepleriyle ilgili çalışmaları okuyan biri olarak söylüyorum. Alkol kullanımı boşanmayı artıran başka sebep. Medyadaki olumsuz yayınlar boşanmayı artırıyor. Beklentilerin karşılanamaması, bazen bu beklentiler de yüksek tutuluyor, çıta yüksek tutuluyor. Haliyle o beklenti karşılanamadığında daha ilk aylarda hayal kırıklığı yaşıyor kişi. Eyvah diyor, ben beklentilerim vardı, bu beklentilerim hiç de karşılanacak gibi değil diyor. Hemen olumsuz düşünmeye başlıyor. E, karakter uyuşmazlığı boşanma sebeplerinden. Karakterler uyuşmuyor. E, haliyle ya zorla evlendirilmiş, ya küçükken evlendirilmiş, ya e, aşk hayatı yaşasa bile e, insanlar birbirlerini gizlemişler, saklamışlar, göstermemişler. E, sabırsızlık ve tahammülsüzlük, bu da bir boşanma sebebi. Artık kimse kimseye sabretmiyor, kimse kimseye tahammül etmiyor. Bir erkek iş yerinde binlerce insanın e, yol yol boyunca da kattığımız zaman işe gidip gelirken hayatı boyunca binlerce demesek bile çok sayıda insanın ağız kokusunu tırnak içinde çektiği halde evindeki eşinin en ufak bir sıkıntısına tahammül edemiyor. Aynı durum kadın için de geçerli. Özellikle çalışan kadınlar diyelim, dışarıda pek çok insanın ağız kokusunu veya onların baskılarını, kendilerine yaptıkları kötü davranışları hazmedebilirken, bunları sineye çekebilirken evde hayat arkadaşının en basit bir şeyine ciddi anlamda tepki gösterebiliyor. Evet, evlenirken acele karar vermek, bu da çok önemli. E, evden bir kurtuluş, o evliliği bir kurtuluş olarak görüyor. Evin bu zor anından kurtulayım da ne olursa olsun diyor. Yağmurdan kaçarken doluya yakalanıyor. Bu da boşanmayla sonuçlanıyor tabii. Bu konuları da evlilik yeni baskısında, evlilik kitabımın yeni baskısında ele alıyorum. Yani evden zaten bu kitabımda da var da e, diğerinde biraz daha, sonraki baskıda biraz daha geniş ele alacağım. Çünkü evden kurtulmak için evlenenlerle ilgili yapılmış çalışmalar, Acele etmesinin sebebi evden bir an önce kurtulmak. Çünkü evde tabii olumsuz bir ortam. Baba baskısı var, ağabey baskısı var, erkek kardeş baskısı var, daha başka baskılar var. Kalabalık aile, iş güç baskısı var. Dolayısıyla kızlarımızın bazıları evden bir an önce kurtulabilme adına evliliği bir kurtuluş olarak görüyor. E, haliyle bunun için evlendiğinden de evlendiği sebebiyle başarılı da olamıyor. Küçük yaşta evlilikler, boşanmaların çoğu küçük yaş evliliklerinde. Yani bu noktada da ciddi anlamda okumalar yaptım. Genelde on beş on altı yaşlarında evlenenler boşanabilme imkanları oluşursa boşanıyorlar. Tabii bunu çeken insanlar da var. Aile desteğine ihtiyaç duymayıp her şeye kendilerinin karar vermeleri. Kendileri karar veriyor. Büyük sözü dinlemiyorlar. E, tecrübeyi görmezden geliyorlar. Tecrübeden istifade edemiyorlar. E tabii böyle bir hayatta da zaman içerisinde problemler baş gösteriyor ve bu problemleri maalesef çözemiyorlar. Çözemezler de zaten. E, bir defasında bir konferans vermiştim bir ilimizde, sanırım Niğde'ydi. E, evlilikle ilgili bir konferans vermiştim. Hanımefendinin biri, e, hocam dedi, benim oğlum evlendi ama çok kısa, birkaç ay, yani bir seneye yakın evlilik, şimdi boşanma aşamasındalar dedi. Niye böyle oluyor? Tabii pek çok sebep var. Saydım, daha da sayacağım ama e, aklıma o an şu gelmişti. Eskiden e, tabii evlenen gençler anne babayla kalırlardı. E tabii anne babayla kalmanın zorlukları var. Bunu kabul ediyorum. Ciddi anlamda zorlukları var. Ama baş, ayrılmanın da zorlukları var. E, ayrı mı dedim başka eve? Başka eve çıkmışlardı dedi. E tabii başka eve çıkıyor. Şimdi yaş on sekiz, hadi yirmi olsun. Kız öyle, erkek öyle. Bunlar sürekli baş başalar. Dolayısıyla kavga etme ortamı basit bir meseleden hemen parlama ortamı müsait. Birbirlerini frenleyecek durumda değiller. Bu durumda tabii ayrı ayrı yaşadıkları için, aileden ayrı yaşadıkları için daha çok kavga etme imkanı oluşuyor. Tabii birlikte yaşamanın zorlukları bir tarafa, bizde hep ifrat ve tefrit olur. Aslında o birlikte yaşamayı da kolaylaştırılabilirdi geçmişte. Ama o tren kaçtı tabii. Şimdi hiçbir kız kaynana istemiyor. Aynı evde yaşamak istemiyor. İstisnalar hariç, çok az istisna diyelim. Onlar da öyle çok sayıda değil. E, dolayısıyla ayrı evde kalıyorlar. Ayrı evde kalınca da e, ufak bir meseleyi büyütüp büyük bir probleme dönüştürebiliyorlar. Sonra e, söylemeye söylemeye iş iyice büyüyor. Bir bakıyorsunuz e, Sorduğunuzda onlar boşandı veya boşanmak için mahkemedeler ki fuarlarda oldukça fazla bu boşanma problemiyle karşılaşıyorum. Evet, yani aile desteğine ihtiyaç duymayıp her şeyi kendilerinin karar vermeleri, problemlerin üstesinden kendi başlarına kalkmaya çalışmaları, evlilik öncesinde kendilerini beğendirmek için yapmacık ve nazik davranışların yerine evlendikten ve sahip olunduktan sonra, istek elde edildikten sonra gerçek şahsiyetlerin görünmesi artık. Önce kolaydı. Yani ne olacak? Aşk hayatı, flört hayatı, belki nişanlılık hayatı kolay, birbirini tanımıyorsun, görmüyorsun ne kadar görsen de, ama aynı çatı altında yaşayınca durum değişiyor. E, tabii e, bu süreci iyi idare edemediğinde insanlar e, hayat kısıtlanıyor kendince. Böyle olunca e, boşanmayla sonuçlanıyor. Anne baba zoruyla veya onların isteğiyle evlilik yapmış olmak. Bu evlilikler de uzun ömürlü olmuyor. Kendi istemiyor ama anne baba istiyor. Onların zoruyla veya isteğiyle evlendiğinde tabii bu e, devam eden bir evlilik olmuyor maalesef. E, avukatların bildirdiğine göre sevgili dostlar, boşanma davaları genelde şu konularda açılıyor. Aldatma. En çok boşanma davası aldatma. E, terk sebebiyle erkek evi terk ediyor. Şimdilerde kadınlar da fazlasıyla terk etmeye başladılar. Hem de öyle baba, ana baba evine giderek değil, başka bir erkeğe giderek terk etmeye başladılar maalesef. Toplum ciddi anlamda bunalımda, sıkıntıda maalesef. Evlilik birliğinin sarsılması, suç işleme, biri suç işliyor, suç işleyince haliyle öbürü bunu kabullenemiyor. Öldürmeye teşebbüs sebebiyle ki çok fazla, Allah korusun öldürüyor zaten. Haberler bu tür haberlerden geçilmiyor. Ee, haber programları böyle haberlerle dolu. Öldürmeye teşebbüs ediyor veya aşırı şiddet uyguluyor. Ee, bu durumda da kişiler e, tabii boşanma yoluna gidiyorlar. Fiili ayrılık, ilgisizlik, ilgisizlik de haddinden fazla. E, genelde erkekler hanımlarıyla ilgilenmiyorlar. Tabii e, bu durumda da e, kadınlar yeterli bir şeye sahip değillerse bu ilgiyi dışarıda arıyor. Dışarıda bulduğunda da basit bir şey. E, hemen ona e, kapılabiliyor. E, bir programımda, yakın bir zamandaki bir videomda sosyal medya kullanıcıları kaç grup diye bir paylaşım yapmıştım. Orada sosyal medyayı Kadın kız avlamak için, tavlamak için tırnak içinde kullananlardan bahsetmiştim. Ve haliyle böylelerinin tuzağına düşüyor. Çünkü o kişi için kolay cicim bicim tatlım demek, aşkım demek. E, tabii o da o görmediği için bu ilgiyi e, oraya yönelebiliyor. Açılan boşanma davalarına göre boşanma sebeplerini genelde şiddet, aldatma ve geçimsizlik başlığı altında toplayabiliriz genel itibarıyla. Şiddet, aldatma, tabii bazen aldatma ona şiddet deniliyor. İstatistiklere göre boşanma ilk yıllarda daha fazla sevgili dostlar. İlk yıllarda daha fazla. Enteresan. Bunun önemli sebebi, sebepleri nedir? Mizaç farklılığı, uyum problemi. Evlenince birbirini görüyorlar. E, bu tabii bir mizaç farklılığı oluşuyor varsa, uyum problemi varsa, tabii çocuk istememe, taraflardan biri çocuk istiyor, biri istemiyor. E, bu da ciddi bir e, probleme sebep oluyor, tartışmaya sebep oluyor. Çocuk olduğunda babalık sorumluluğundan kaçma, boşanmaların önemli bir kısmı e, benim konuştuğum maalesef kadın hem anne hem baba görevini üstleniyor. Eve karşı sorumsuz, lakayt diyor. Ee, çocukla ilgili tartışma, tabii çocuk olunca problem var. E, haliyle çocuk yüzünden tartışmalar çıkabiliyor. Okulu için çıkabiliyor, terbiye edilme tarzı için çıkabiliyor, ihtiyacı olan bir şeyin alınıp alınmaması noktasında problem, tartışma çıkabiliyor. Babanın eşinin ilgisini kendisine kaydığını düşündüğü çocuğu kıskanması çok enteresan. Bu da var bayağı, bayağı var. Yani e, baba e, çocuk oluncaya kadar eşinin ilgisi kendi üzerinde, babanın üzerinde, erkeğin üzerinde. Ama çocuk olunca ister istemez kadıncağız ne yapacak? Tabii ki çocuğuna yönelecek. Çünkü çocuk, bebek ilgiye ihtiyacı var, bakıma ihtiyacı var. Yani onu bırakıp kocayla mı ilgilenecek kadın? Haliyle çocukla ilgilenecek. Çocukla ilgilenince de bu defa onu kıskanan veya kıskanmasa bile e, ilgisizlik olarak gören bunu. Bir yanda ağlayan bir çocuk var. E, diyelim hadi cinsel ihtiyacı bir kenara bıraktık, ondan vazgeçtik. Bir yanda ağlayan çocuk var, bir yandan baba su istiyor veya yemeğe acele istiyor. E şimdi yani vicdan, yani insan hele hele o kadın da çalışıyorsa diyelim. E, tabii ki öncelikle çocuğun ihtiyacının karşılanması lazım. E, sonuçta sen büyüksün. Birazcık su içmesen, çayın hazır olmasa, hadi kahven hazır olmasa, yemeğin hazır olmasa o kadar önemli değil. Sonuçta olacak. O çocuğun önceliği daha, onun ihtiyacı daha önce gelir.
Ee, işte bu tür çalışan kadının çocukla ve ev işleriyle meşguliyete yetişememesi, hem çocukla hem ev işleriyle meşguliyete bir de çalışıyor, yetişemiyor kadın. Bu ve benzer sebeplerden çıkan tartışmalar bazen büyümekte ve boşanmayla maalesef sonuçlanabilmektedir. İlk yıllarda çocuk olduğunda annenin çocuğuyla ilgilenmekten beynin e, cinsel ihtiyaçlarına yeteri kadar cevap verememesi de ayrılmaya yol açıyor. Bir de yirmi yıldan sonra boşanmalar var. yirminci yılda, yani beşinci yılda, ilk bir ve beşinci yıl daha çok, e, sonrasında yirminci yıldan sonra boşanmalar da var. Bunları yeni yayınlayacağım kitabımda uzun uzun üzerinde duruyorum. Burada kısaca anlatıyorum. Orta yaş sendromu. Bir başka sebebi ise boş ev sendromu. Bir orta yaş sendromu var, bir de boş ev sendromu. İkisini de açıklayacağım. Orta yaş kişinin bedeninde değişiklikler olduğu, işinde ve mesleğinde yükseldiği, büyük oranda işlerini yoluna koyduğu bir yaştır. Büyük oranda artık zorluklar aşılmış, işler rayına girmiş. Dolayısıyla kişi kendini boşlukta hissediyor. Çünkü uğraş alanı bitiyor. Uğraşacağı bir şey kalmıyor. Yeni meşguliyet arayışlarına girmekte, işine, içine kapanabilmekte ya da tam tersi dışarıya yönelmekte ve çatışmalar yaşamaktadır. Dini inancı sağlam değilse, tam bir ahlaka sahip değilse yaşadığı psikolojik problemler sebebiyle alkole yöneliyor, kumara yöneliyor, kadına yöneliyor. Bu gibi aile mutluluğunu engelleyen şeylere yönelince sonuçta tabii bu boşanmayla bitiyor. Böyle bir sendrom yaşayan erkeği artık eşi tanıyamaz oluyor. Kırkından sonra azanı teneşir paklar deyişi böyleleri için söyleniyor bir yanda. Yani kadına yönelik yönüyle söylüyorum. İçki, kumar, bu da ayrı bir sıkıntı. Diğer taraftan kızı ve oğlanı yuvadan uçuran eşler baş başa kalmakta, erkek emekli olduysa sürekli evde bulunmakta. Boş ev sendromu bu da. Şimdi çocuk var, kadın çocukla meşgul oluyor, evde bir çocuk var, çocuklar var, erkek işe gidiyor, geliyor, bir faaliyet var. Ama öyle bir zaman geliyor ki herkesin yaşadığı bir şey, e, e, Köroğlu'yla Ayvaz beraber kaldık denir ya, e, baş başa kalıyorlar artık. Kızlarını yuvadan uçurmuşlar, oğullarını evlendirmişler, onlar da yuvadan uçmuş. Ondan sonra erkek emekli olmuş, sürekli evde, evde sevecek, ilgilenecek çocuk yok, iş yok, güç yok. Kalk, Sabah akşam aynı şeyler. Bu tabii e, bayağı bir e, sıkıntı oluyor. Sürekli evde bulunmakta. Bu da tartışmaları çoğaltıyor. Kavgalara yol açabiliyor. E, çalışan kadınlar bile, çalışan erkekler bile, normal çalışan erkekler bile pandemi döneminde evde kaldıkları için ciddi boşanmalara yol açtı. Çünkü erkeğin evde kalması kadın için oldukça zor. Eğer erkeğin işi yoksa, meşguliyet alanı yoksa daha da zor. Orta yaşta yaşanan aile problemlerinin bir sebebi de eşler arasındaki yaş uyuşmazlığı. Eğer her ikisi de aynı yaşlardaysalar doğal olarak kadın daha çökmüş oluyor. Ee, erkek nispeten daha dinç oluyor o durumda. Bunu yaşamamak için evlenirken kadının yaşının on yaş küçük olması uygundur. Yani çünkü on yaş daha küçük olursa hiç olmazsa e, orta yaşa gelindiğinde birbirini dengeleyebiliyor. Tabii ancak herkes bu zorluğu yaşayacak diye bir kayda yoktur. Bunlar e, genel anlamda böyledir ama öbürü istisnadır. Yaşamamak istisnadır. Yaşamak daha çoğunlukta. Ama tabii şuurlu olan, ne yaptığını bilen, özellikle kitap okuyan, kitap okuyan bir insan, kitap okumayı seven bir insan evde kavga etmeye zaman bulamaz yani. Okur çünkü öbür türlü bomboş duracak haliyle. Kitap okusa en iyi arkadaş, bunu öneririz. Çok kitap okuyan biri olarak bunu söylüyorum. Kadın açısından da orta yaş bazı kadınların sıkıntılı ve çalkantılı geçirdiği menopoz dönemine denk düşüyor tabii. Günümüzde tabii bu dönemi dışarıdan alınan ilave hormonlarla daha rahat atlatmak mümkün. Bu bir çaredir, bir yöntemdir. Çünkü o dönem kadınların zorlandığı bir dönem. Tabii bunun da istisnaları var. Her kadın aynı değil. Ayrıca bu dönem genel itibarıyla kişilerin annelerini, babalarını, anneanne, babaanne, amca, dayı, teyze, hala, ağabey gibi yakınlarının vefat ettiği bir dönemdir. Bakın çok ince şeyler söylüyorum dikkat ederseniz. Bir de o yaşlara gelindiğinde artık kadın olsun, erkek olsun, anne hasta, baba hasta, anne ölmüş, baba ölmüş, dayı, amca, teyze, hala ölmüş. Artık e, yalnızlaşıyor. Çevresinde e, e, en yakın akrabaları ölmüş. Yaşın da etkisiyle biraz daha duygusallaşıyorlar insanlar, bu acı olaylara direnç göstermekte zorlanıyorlar. E, bu zorlanmak onları strese, e, böyle tepkiselliğe, öfke patlamasına yol açabiliyor onlarda. Dolayısıyla problem yaşanması kaçınılmaz oluyor. Tabii bütün bunlar olgunlaşmış, kişiliği oturmuş insanlar için bir problem olmaktan uzak. Ama maalesef toplumumuzda bu söylediğim ayarda insanların sayısı oldukça az maalesef. Keşke daha çok olsa.
Yine orta yaş dönemi kadınlarda artık kemik erimesinin görüldüğü, bel ağrısının, baş ağrısının çoğaldığı bir dönem. Erkekler için de hastalıkların yavaş yavaş bedene yerleştiği bir zaman. Pek çok hastalık var. Bütün bunların getirdiği sıkıntılar özellikle o yaşa kadar evliliklerini sağlam bir temele oturtmamış olan çiftler için sıkıntıya yol açabiliyor. Ondan sonra işte ya bu yaşta da boşanılır mı? İşte bu tür sebeplerden dolayı duyuyoruz çoklukla boşanan kesimlerden önemli bir kısmı da maalesef yaşını başını almış insanlar. Bunlarda da bu boşanmayı görüyoruz. İnşallah bir gün Niçin Boşanıyorlar kitabımızı da yayınlarız. Üzülerek yayınlarım bunu. Çünkü istediğimiz toplumumuz işte bu iyi bir seçimi anlattık bu kitabımızda. İyi bir seçim yapılsın ki arkasından iyi bir geçim yaşansın. Tek yastıkta bir ömür yaşanabilsin. Bu buna bağlı. Eğer iyi bir seçim yapılmazsa iyi bir geçimde olmaz ve hayat e, zor olur. Yani boşanıp boşanıp evlenmek çözüm olmuyor. E, eğer problem kişinin kendisindeyse, kadın olsun erkek olsun fark etmiyor. Defalarca eşini değiştirse, boşansa yeni evlense, işini değiştirse e, bu çözüm değil. Gittiği iş yerinde de problem yaşar. Yeni evlendiği kişiyle de problem yaşar. Onun için kendimizi de yetiştirmemiz gerekiyor. İşte iletişim kuralları çok çok önemli. Bu kitap gerçekten çok önemli bir kitabım. Evlilik danışmanlarından çoklarının aldığı bir kitabımdır. Çok beğenilerek okunur. Aile hayatında mutluluk reçeteleri diye gazetelerde haber olarak da çıktı. İnşallah uyum içerisinde bir hayat yaşarız, yaşarsınız. Bu çok harika bir şey. İnsanın evinde mutlu olması kadar mutluluk verici başka bir şey yoktur sevgili dostlar. Rabbim sizlere aile hayatınızın cennetten bir köşe olarak devam etmesine e, etmeyi lütfetsin inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.